Herkese merhaba, ben Erdem. Bugün size Türk havacılık tarihinin en büyük isimlerinden olan Emrullah Ali Yıldız'ı anlatacağım. Kemerleriniz ve paraşütleriniz hazırsa başlıyoruz. İyi dinlemeler. Emrullah Ali Yıldız, idealist Türk bir mucittir. 1909 yılında Bursa'da Vidinli bir baba ve Kafkaslı bir anneden dünyaya geldi. 1926 yılına geldiğinde 17 yaşındayken İstanbul Yeşilköy'de Türk Tayyare Cemiyeti tarafından açılan Tayyare Makinist Mektebi'ne başladı. İçindeki havacılık tutkusu başarısına da yansımıştı. 1927 tarihinde Emrullah Ali Yıldız bu okulu birincilikle bitirdi. Okulun zorunlu tuttuğu 4 yıllık zorunlu hizmet taahhütnamesini imzalayan Yıldız, 1928-1931 tarihleri arasında zorunlu görevi olan Eskişehir Askeri Hava Okulu Hazırlama Bölüğü'nde tayyare makinistliğini bitirdi. Zorunlu hizmetini bitirdikten sonra istifa edip Bursa'ya döndü. 1935 yılına gelindiğinde ise yerden kendi kuvvetiyle havalanan bir planör yaptı. Çalışmalarına durmayıp devam etti. Bir yıl sonra tek kişilik bir planörle 18 saat 35 dakika havada kalıp Türkiye rekorunu kırdı. Yine aynı yıl iki kişilik planör ile yanında muallim namzedi Sezai Göksu ile birlikte 14 saat 20 dakika havada kalarak 13 saat 59 dakika olan dünya rekorunu 21 dakika daha fazla uçarak kırdı. Rekor denemesini İnönü'de C tepesinden kalkarak kırmıştır. İki kişilik bir planörle 172 kilometre uçarak kırdığı mesafe rekoru da mevcuttur. Türk Hava Kurumu'nun halka tanıtılması amacıyla 1937 senesinde gerçekleştirilen etkinliklerde hem gösteri uçuşları hem de paraşütle atlayışlar gerçekleştiriliyordu. Bursa'nın ardından İzmir, son olarak da İstanbul'da gösteriler gerçekleştiren ekip üyelerinden biri de Emrullah Ali Bey'di. 14 Mart 1937'de Yeşilköy'de kapsamlı gösteriler yapılacak ve Türk Kuşu Bayramı kutlanacaktı. Gösterilerden bir gün önce Emrullah Ali Bey, İstanbul halkını davet edebilmek için planörüyle Vecihi Hürkuş'un kullandığı uçağa bağlı olarak havalandı. İki pilotun tarihi yarımadanın üzerine yaptıkları manevralar halkın büyük ilgisini çekerken bir araya gelen insanlar pilotlara alkışlarıyla destek vermekteydi. İki uçağı birbirine bağlayan çelik halat bir anda kopuverdi ve Emrullah Ali Bey gökyüzünde tek başına kaldı. Herkes korku içinde planörün başına gelecekleri beklerken Emrullah Ali Bey inanılmaz bir ustalık ve soğukkanlılıkla uçağını Gülhane Parkı'ndaki ağaçların birinin üzerine kuş gibi indirmeyi başardı. Halkın meraklı bakışlarının ortasında ağaçtan inen Emrullah Ali Bey'in bu olayı Gökyüzündeki Venüs isimli kitapta şu şekilde anlatılıyor. Havada tayyaresiz kalmıştım. Önümde deniz, sağımda Gülhane Parkı, solumda Devlet Demiryolları, Avrupa Hattı Garı vardı.
Evvela istasyona inmeyi düşündüm. Fakat belki birkaç vatandaşı ezebilirdim. Sonra denize inmeyi düşündüm. Kalabalık olan limanda ya bir motora veya bir sandala çarparak batırsaydım. Bu ihtimaller bir saniye içinde birbirini kovaladı. Nihayet kararımı verdim. Gülhane Parkı'nın üzerindeki ağaçlardan birini inecektim. Evvela havada bir dönüş yaptım. Yere iniyormuş gibi yaparak ağaçların üzerine doğru süzüldüm. Bu benim başıma gelen iş, planörün bir özelliğini daha ortaya çıkardı. Planörün yalnız şekli kuşa benzemez. O biraz da bir kuş gibidir. Eğer başı sıkıya gelirse bir ağaç dalının üstünde de kendine bir yer bulur. 1943 yılında otomatik açılan paraşütü bulan Yıldız, paraşütün icadını şöyle anlattı. Bugünün tayyarelerin sürati, paraşüt gaye süratinden çok daha fazla olduğundan, motoru duran, kopan, kanadı kırılan veya yanan bir tayyarenin pilotu, tayyaresini terk ettikten sonra paraşütünü açmayı geciktirmek mecburiyetindedir. Lazım gelen bu gecikme için pilotun birçok saniyeli atlayışları olan tecrübeli bir paraşütçü olması şarttır. Bugün bunun imkansızlığı içinde pilotun bir de yaralı olabileceği göz önüne getirilirse paraşütten istifade bir tesadüften ibaret kalmaktadır. Halbuki her pilotun paraşütüne takılabilecek olan bu alet pilotu hem büyük bir yükten kurtaracak hem de erken veya geç açma gibi hatalardan koruyacaktır. Alet pilotun kendi istediğiyle paraşütünü açmasına bir mani teşkil etmemektedir. Pilot icap ederse istendiği anda paraşütünü kendi inisiyatifiyle açabilir ve kullanabilir. Fakat bu başarıya sahip çıkılmadı. Amerikalılar tarafından ilgi gördü. Yıldız, işte bu sıralarda karşıma iki yabancı mühendis çıktı. Keşfimle çok yakından ilgilendi. Tetkik ettirmek üzere benden hesap ve projeler istendi. Hepsini aldı gitti. Aradan tam bir sene geçtikten sonra cevap geldi. Geldi ama artık bizim keşif keşif olmaktan, icat olmaktan, ihtira olmaktan çıkmıştı. Tabii tıpkısı değil fakat benimkine benzer bir alet. Şimdi Amerika havacılığında muvaffakiyetle tatbik ediliyor. Emrullah Ali Yıldız için çalışmalar bitmemişti. Dikey kalkan helikopter icat etti. Ama maalesef hiçbir çalışmasına sahip çıkılmadı. Küskünlük zamanında yapılan bir söyleşide Yıldız, helikopter patentini de 1956 yılında aldım. Ancak ona da bir ilgi duyan olmadı. Dikey kalkış yapan Harrier'e benzer bir patent çalışmam daha olmuştu. İlgisizlik nedeniyle bunu da değerlendiremedim. Sonraki yıllarda Harrier uçağını görünce içim sızladı, sözlerini söyledi. Pervaneler ile ilgili buluşlar da yaptı. Fakat kimse tarafından ilgi görülmedi ve bu buluşu 1000 dolara Amerika'ya satmak zorunda kaldı. 1947 yılında bir paraşüt atlayışında sakatlanan Emrullah Ali Bey, yaşadığı sağlık sorununun da etkisiyle bir yıl sonra aktif havacılık yaşamına son verdi. Bir mucit olarak da istediği ilgi ve alakayı bulamayan Yıldız, geçinebilmek için İstanbul'a taşındı ve Galatasaray'da bir fotoğraf stüdyosu açtı. Bir yandan da içindeki mucit çalışmaya devam etmektedir. Bugün selfie adını verdiğimiz akımı daha o yıllarda Görçek adını verdiği bir makineyle olanaklı kılan Emrullah Ali Bey, 1970'lere dek fotoğrafçılığa devam etti. Danimarka'nın kuzey bölgelerinde zor hava koşullarına rağmen 10 yıl görev yapan tek uçağı Emrullah Ali Yıldız yapmıştır. O uçak şimdi o ülkenin müzesinde sergilenmektedir. Değerini bilemediğimiz, sahip çıkamadığımız, sahip çıkmaya geçtiğim ismini bile yaşatamadığımız büyük bir insan Emrullah Ali Yıldız. Saygı ve sevgiyle anıyorum.
Emrullah Ali Yıldız'a ait fotoğrafları Bilgi Ekspresi Instagram hesabında görebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.